Merhabalar, aracımız iki bin yirmi iki model C üç Aircross. Aracımız daha sıfır kilometrede. Aracımıza orijinal fabrika yerlerine park sensörü uygulaması yapıldı. Orijinal ölçülerinde uygulamamız yapıldı. Aracımızı geriye taktık. Park sensörümüz devreye girdi. Bu buzzer alt tarafa koyuldu. Şu an geri geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi park sensörümüz telefonik. Tam yanaştığımızda bu şekilde ötüyor. Aracı aynı zamanda kamera uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi kameramız geniş açılı ve yüksek çözünürlüklü bir şekilde uygulandı kameramız. Müşterimize hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullanması dileğiyle. Hoşça kalın.